Batı Sahra sorunu yıllardır Afrika kıtasında insani felaketlerin yaşanmasına neden oluyor. Son elli yılda yüz seksen beş bin kişi topraklarını terk etmek zorunda kaldı, mülteci kamplarına sığındı. Atlas Okyanusu'nun kıyısında Cezayir, Fas ve Moritanya ile komşu olan Sahra Arap Demokratik Cumhuriyeti'nin topraklarının yüzde seksen beşi işgal altında bulunuyor. yüz seksen beş bin mülteci Cezayir sınırındaki beş kampta ilkel koşullarda yaşamlarına devam ediyor. Yurtlarını terk etmeyenlerse siyasi baskı altında. Sahravi Gazeteciler ve Yazarlar Birliği dünya kamuoyunun gündemine Batı Sahra sorununu sokmak için uluslararası bir sempozyum düzenledi.
والصحراويون.
Sempozyum, Fas işgaline karşı direnen Polisario cephesinin kontrolü altındaki Boujdour mülteci kampında yapıldı. Sempozyumda Polisario cephesi önderleri, akademisyen, gazeteci ve yazarlarla Fas işgalindeki bölgeden gelen cephe temsilcileri ve cepheden gelen askerler konuşma yaptı.
ونرجو أن
Sahra Arap Demokratik Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Muhammed Sidati, Ulusal Kanal'ın sorularını yanıtladı. Sidati, Batı Sahra'da elli yıldır devam eden Fas'ın işgaline uluslararası güçlerin sessiz kaldığını ve unutturmaya çalıştıklarını söyledi. Sidati, Fas'ın arkasında Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Fransa'nın olduğunu ifade etti ve bu üç ülkenin Fas işgalini desteklediğini vurguladı.
Située sur.
Türkiye'den Ulusal Kanal ve Aydınlık Gazetesi'nin davet edildiği sempozyumda konuşma yapan Aydınlık Gazetesi yazarı Ali Rıza Taşdelen de anti-emperyalizm vurgusu yaptı.
Mustafa Kemal Atatürk qui défend l'indépendance des pays, les pays opprimés.
Toplantıyı Rusya, Küba, Venezuela, Kanada, İtalya, Fransa, Almanya ve Arap ülkelerinden çok sayıda gazeteci takip etti.
Thank you very much. تحية كبيرة. تحية كبيرة.